Evet, başlık yanlış değil. Bitcoin'e bir milyon T L değerinde bir işlem açtım. Short işlem ve bu short işlemin tüm detaylarını sizlere bu videoda paylaşacağım. Video uzun olmayacak. Tüm detaylarıyla Bitcoin analiz edip mümkün mertebe en ince ayrıntıları sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii diğer taraftan anlattığım analizlerin sizler tarafından da tam anlaşılır olması için videoyu sonuna kadar izlemeniz gerektiğini lütfen unutmayınız. Ve hiç vaktinizi almadan direkt hemen ekranımı paylaşıp sizlere anlatmaya başlayayım. Bu arada minik bir hatırlatma, Telegram kanalımıza katılmak için açıklamalar kısmından linke ulaşabilirsiniz. Telegram kanalımıza katıldıktan sonra da ücretsiz olarak eğitimlerime katılmak için başvurular yapabilirsiniz. Tamamen tüm hizmetlerimiz ücretsizdir. Bunun da bilgisini buradan paylaşmış olayım. Şöyle Bitcoin'e ilk günlük olarak bir bakmak istediğimizde doksan beş bin beş yüz bölgesinde bir direncin olduğunu ve bu direncin yaklaşık beş gündür aşılamadığını görüyoruz. Burası tamam, buraya kadar aslında çok bir problem yok ama dün değil, önceki günün günlük kapanışı bir doji mum olarak geldi. Bu doji mum aslında biraz kritik bir mum. Çünkü sonrasında gelen günün kapanışı neredeyse doji'yi teyit etmiş durumda. Dün gün kapanışından sonra ben Bitcoin'in düşeceğinin neredeyse yüzde seksen ihtimalde olduğunu düşünüyordum. Fakat öyle olmadı. dört saatlik fiyat hareketinde B T C ilk etapta geri çekildi. Sonrasında doksan iki bin sekiz yüz doksan iki bin altı yüz dolar civarlarından aldığı destekle beraber yeniden yukarı doğru döndü. Bugün öğlen saatlerine kadar doksan beş bin beş yüz ziyaret etti. Dedim herhalde dönüyor. Yani bu bir fake out olarak kalacak. Buradaki doji mumu da yiyecekler. Muhtemel fiyat yukarı doğru gidecek herhalde diye bir düşünce beni bile, e, ne yazık ki etkisini aldı. Fakat dakikalar sonra, birkaç dakika sonra öğlen on beş sıfır sıfırda dört saatlik mum kapanışı geldikten sonra yeni mumla beraber bir satış etkisini tekrardan hissetmeye başladık. Acaba burada bir değişiklik var mı yok mu? Fiyatta bir kesişim geldi mi gelmedi mi diye kontrol ederken ilk etapta M A C D'ye baktım. M A C D tarafında herhangi bir kesişimin olmadığını gördüm. Beraberinde R S I'de ise yine yukarı doğru yapılan yükselişin tekrardan alındığını da gördüm. Bundan kaynaklı açıkçası genel görüntüye baktığım zaman bir kere dört saatlikte Bitcoin fiyatının daha fazla yukarıya gitme potansiyeli için ne olursa olsun aşağılarda yaklaşık olarak doksan iki bin altı yüz ile yine doksan bir bin dokuz yüz, doksan bir bin altı yüz dolar bölgelerini ziyaret etmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii bu olur mu olmaz mı bunları bize zaman gösterecek ama ben bir milyon T L'lik bir short işlem açtım. Short işlemimin detaylarına gelecek olursak, short işlemim dediğim gibi yaklaşık olarak yirmi sekiz bin dolar büyüklüğünde an itibariyle yüzde iki bir kazancı var. Bunun bir stop noktası var. Tabii ki de öyle paldır küldür açılmış bir işlem değil. doksan altı bin yüz dolarda stop diyeceğim. Stop olduğum zaman çok ciddi bir zarar elde etmiş olmayacağım. O yüzden benim için problem değil. Bu bölgeleri kabul etmem gerekiyor ve buralardan denemeler yapmam gerekiyordu. Bu yüzden ben mevcutta sekiz bin dolar boyutta olan bu işlemimi yirmi bin dolar daha arttırarak yirmi sekiz bin dolara ulaştırdım. Bundan sonraki süreçte ise doksan altı bin yüz dolara bir tepki gelecek mi gelmeyecek mi bunu izliyor olacağım. Likidasyon tarafına gelmeden önce fonlamayı beraber inceleyecek olursak on beş dakikalık görüntüyü hemen şöyle sizlere açmak istiyorum. Bakın arkadaşlar ekranda Fonlama tarafında ne yazık ki aşırı pozitif piyasayı beraber görebiliyorsun. Nadiren açılmış shortlar piyasayı baskı altına almış olsa da genel itibariyle fiyatın her türlü hareketini yeni bir long giriş olarak değerlendiren trader topluluğu oluşmaya başladı. E, biz bunu zaten açık işlemler tarafında, açık faiz tarafında da oransal olarak artışla gördüğümüzde, teyit ettiğimizde artık şunu söyleyebiliyoruz. Piyasada bir kesim ne yazık ki short işlemlerden artık uzaklaşmış ve ciddi manada artık long olarak bakmaya başlamışlar. Peki bu yeterli midir? Yani bu long olarak bakış fiyatın yükselişini tetikleyebilir mi? Bence tetikleyemez. Aksine fiyatın düşüşünü tetiklemelidir. Çünkü sürekli olarak bu girişler ne yazık ki yukarı tarafta yeni short likidasyonları oluşmasına sebebiyet veriyor. Sabahleyin buralarda doksan beş bin sekiz yüz doksan altı bin dolarlarda yeni short likiditeler bulunurken fiyatın şu bölgeye ulaşmasıyla beraber short işlemlerdeki likidasyonların alınma korkusu işlemlerin kapanmasına sebebiyet verdi. Ki biz onu şuradaki şu kırmızı mumlarla da zaten teyit edebiliyoruz. Yani short likiditeler alınmadı ama işlemler kapandı. Ardından fiyat aşağı doğru yeniden az önce geldiğinde bazı long likidasyonları aldıktan sonra hafiften böyle bir toparlama yapmış gibi görünüyor. Yerine gelen short işlemler ise ciddi manada bir yeterlilik göstermiyor. Çünkü yaklaşık olarak doksan yüz milyon dolarlık short likidasyonu görüyoruz şu anda biz doksan altı bin iki yüz dolarlarda. Fakat long bölgelerde fiyatın ziyaretiyle beraber hızlıca oluşmuş, yeniden daha şimdi oluşmuş otuz beş milyon, altında bir yirmi sekiz milyon, yine onun altında yirmi beş, yine onun altında yirmi, alt alta bu şekilde ilerleyen long likidasyonları görebiliyoruz. Bu da açıkçası fiyat tarafında aşağı yönlü marketin aşağı yönlü ilerlemesinin daha ciddi bir yakıt geliri elde oluşturabileceği, elde ettirilebileceği, yani bir likidasyon geliri elde etmek için aslında long tarafın likidite edilmesinin daha avantajlı olabileceği yönünde bir analize sebebiyet veriyor. E biz bunların hepsini yan yana koyduğumuz zaman günlük ve dört saat diye baktığımız zaman açıkçası Bitcoin fiyatının e, geri çekilmesinin daha potansiyeli olduğunu düşünüyoruz. E keza haftalık görüntüyü beraber yorumlamamız gerekirse haftalıkta M A C D'de henüz bir kesişim gelmezken R S I hareketli ortalamasını ve elli direncini geçmiş durumda. Buralarda illaki bir retest olmalı diye düşünüyorum ben. Zaten Bitcoin'de düşüş yönlü beklediğim e, fiyat hareketi öyle çok da abes fiyatlar değil. Muhtemel aşağıda seksen sekiz bin dolar ile doksan bir bin dolar aralığı içerisinde sıkışmasını beklediğim bir B T C'den bahsediyorum. Ki bunun da hemen olmasını açıkçası beklemiyorum. Muhtemel benim aklımdan geçen pivot süreci dolana kadar, yani bir sonraki pivot döngüsü açılana kadar muhtemel fiyat hareketi doksan iki bin sekiz yüz altına çok da kolay sarkmayacaktır. Yani yaklaşık olarak iki Mayıs gece üçe kadar ben B T C'nin doksan iki bin sekiz yüz altına çok da sarkmasını beklemiyorum aslında. Ama sonraki açılan pivotla beraber muhtemel doksan bir bin ve seksen sekiz bin bölgeleri bizim için açılmış olacak. Sonraki pivot seviyelerinde bu bölgeleri ziyaret etmek isteyeceğiz. Bizim kritik tarihimiz neymiş? iki Mayıs iki bin yirmi beş imiş. Aslında Bitcoin fiyatında kritik belki de düşüşün başlayacağı tarih bence iki Mayıs iki bin yirmi beş. Fakat bu düşüş dediğimiz şey aslında bir ara düşüş. Ee, eğer B T C bu bölgede yapacağı geri çekilmeleri güçlü bir şekilde yeni satın alımlarla doldurabilir ve Bitcoin fiyatının yeniden toparlanması için yeni hacim girişlerini görebilirsek muhtemel aslında yeni bir yükselişin başlaması için bir ara düzeltme olarak kalacak bu. Yani aslında kötü bir şey değil. Peki sen neden short açtın derseniz bu bölgede artık bir long açamıyorum. Ve fiyatın bu bölgede açıkçası bir düzeltme yapma ihtimali bana çok yüksek geliyor. Yaptığı bu düzeltmeyle beraber başarılı bir şekilde dönüş yaparsa ben burada güzel T P'ler elde etmiş olacağım. Bu düzeltmelerde eğer ki başarısız şekilde düşüş devam ederse elimde güçlü bir shortum olmuş olacak. O da benim için ekstra bir avantaj olarak kalacak. Yani bir milyon T L'lik bir short açmış olmamın temel sebebi aslında bu. Yani bu bölgeden retest başarısız olursa ben her türlü kazanacağım. Bir retest olursa yine kazanacağım. Doğrudan yukarı doğru gider doksan sekiz bin sekiz yüz eğer gelirse o zaman yapacak bir şey yok. Çok da gözüme gelmeyecek, beni zarar, zarar uğratmayacak ya da işte moralimi bozmayacak bir oranda stop olmuş olacağım. Bunları kabul ederek aslında bu işlemi açtım. Ve niyetim asla hiç kimseyi bu noktada gaza getirmek değil. Bunu da net bir şekilde aktarayım. İşlemimde hiçbir şekilde kar alımı yapılmadı. An itibariyle iki yüz on üç dolar kadar bir komisyon ödenmiş. Onun dışında herhangi bir şekilde cüzdandan ekstra çıkış olmamış. Son görüntüsüne baktığımız zaman yüzde birden daha az bir kazançta ekranda gördüğünüz şekilde short işlemde aktif görünüyoruz. Şimdi bunların hepsini geçtikten sonra saatlik olarak B T C'yi yorumlamak gerekirse bence saatlik görüntüde Bitcoin biraz kararsız arkadaşlar. Ki zaten burada da mevcut teyidi alabilirsiniz. İşlemlerin açılması, kapanması, fonlamanın bazen negatife, genel itibariyle pozitif taraftaki ilerleyişinde ise çok keskin hareketlere uğruyor olması, çok keskin hareketler gösteriyor olması bence çok kararsız olduğumuzu zaten gösterir piyasa tarafında. O yüzden bizim kısa zaman diliminde, on beş dakika diliminde, beş dakika diliminde B T C trade etme gibi bir potansiyelimiz şu anda olamaz. Bundan kaynaklı sadece günlük ve dört saatlik görüntülere bakarak mümkün mertebe yorumlamaya çalışıyorum. Ve elimden geldiği kadar B T C bu noktada dikkatli olarak takip ediyorum. on iki saatlik görüntüye gelecek olursak, şimdi neden on iki saatte geçtik derseniz de <coughs> bu bölgede benim için kritik bir görüntü var. R S I hareket ortalamasını kestikten sonra potansiyel bir retesti gerçekleştirdi ve bence bir geri çekilmeyi onaylamış oldu. on iki saatlik görüntüye göre Bitcoin aslında daha fazla düşüşe devam etmesi lazım. Fakat dediğim gibi iki Mayıs tarihine kadar muhtemel B T C'nin yatay hareketleri devam edeceğinden kaynaklı belki belki şöyle bir durumla karşılaşabiliriz. Ardından iki Mayıs'la beraber bir geri çekilme devam edecekse bunu o tarihte izleyebiliriz. Bu noktada daha fazla anlatıp kafanızı karıştırmak istediğim ekstra bir veri yok. Ben mümkün mertebe sizler için tüm detayları aktarmış oldum. Şimdi sizlerle paylaşacağım son ve net bilgi şudur. Arkadaşlar, birincisi ben bir milyon liralık bir short işlem açtıysam demek ki benim daha fazla param var. Bu bir. İkincisi, diğer taraftan bununla ilgili mevcutta yaşayacağım stop kaybını şu anda kabul etmiş durumdayım.
Artı olarak aşağı yönlü işlemin gideceği yönlerde alacağım adımlar, kararlar, atacağım adımlar, tüm planlar şimdiden hazırlanmış durumda. Bunlardan kaynaklı ben böyle bir işlem alıyorum. Sizlere bu noktada asla ama asla kaldıraç işlemlere davet etmiyorum. Kaldıraç işlemlerde kesinlikle ama kesinlikle stresle, öfkeyle ve bazı duygusal durumlarla baş başa kaldığınızda onlarla mücadele edebilir durumda ve yetenekli olmanız gerekir. Bunlar için de tabii bizden eğitim almak isteyebilirsiniz. Tekrar ediyorum, eğitimlerimiz ücretsizdir. Yapmanız gereken tek şey açıklamalar kısmından Telegram kanalımıza katılmak ve oradan sizlere yapacağım başvuru paylaşımını sizler de e, dönüş yapmak ve kanalımıza katılmak diyelim. Daha da uzatmadan hepinize hayırlı akşamlar dileyelim. Akşam bir canlı yayın olabilir. Telegram kanalından bilgi geçeceğim. Bol kazançlar. Görüşmek üzere.